Hocam. Bu durumda o zaman karşı çıktığımız İbn Sina'ya biz niye karşı çıktık? Sudur nazariyesine ve tehafütte dedik ki birisi bunu rüyasında görseydi kabus diye korkardı, uyanırdı ve bunu kimseye anlatmazdı, korkardı. O zaman niye böyle yaptık?
Ara geldiğimizde biz bir
Ve bir de Mişkatul Envar'da nur metafiziğinin, tabir yerindeyse nur metafiziğinin yukarıdan aşağı doğru yine bir hiyerarşi yaratacak şekilde ve her bir sonraki nurun bir önceki nurdan ziyasını, nurunu, aydınlığını alacak şekilde devam etmesini olduğu gibi İbn Sina'dan alıyor ve sistemde sadece bir farklılık olarak biz ilk aklın sanki Peygamber Efendimiz olduğunu görüyoruz.
Bir de hakikati Muhammediye, Nur-u Muhammedi diyerek sistem dinileşiyor, İslamileşiyor bir bakıma. Şimdi öbür adam ben bunu rasyonel olarak anladım, kurdum deyince bu tutarsız, saçma sapan bir şey.
Kesinlikle böyle.
Rüyada görülse bile gülünecek bir şey. Ama üzerine tırnak içinde söylüyorum, dini bir sos koyduğunuz zaman meşru bir şey gibi düşünülüyor.
Evet. Evet, bunu tabii hocam biraz yumuşatmak adına Batı felsefesinden gene
Yumuşatalım, evet. Evet.
tartışma var.
örnekler verelim. Kant'ın bu yaptığını Gazali de yapıyor ama Gazali'nin bu girişimi maalesef istediğimiz ölçüde verimli olmuyor. Ben böyle söyledim.
Halbuki vahiy bana diyor ki tarihe dön. İnsanın yapıp ettiklerine bak. Geçmiş kavimlere bak. O kıssalar niye? Tarih o. Kendine bak, tabiata, doğaya bak. Sen şimdi diyorsun ki vahyi boğuyor, bunları yok edelim. Hadi bakalım. Vahyin yap dediğini sen yapma diyorsun.
Yani kabaca söyleyeyim.
Burada iş karışıyor. Sen kalkıp bir metodolojiyi tamamen ifna edip, yok edip yerine tam da sübjektif olan, hiçbir kural tanımayan, çek ve kontrol imkanı bulunmayan bir şeyi hakikatin kaynağı diye koyarsan o zaman birileri bu hakikat benim tek elimde der. Kitleleri arkasına takar. Tarih boyu biz bunu yaşadık. En son 15 Temmuz'da yaşadık. Bana geldi bu. Bana öğretildi. Bana söyletildi. Bana yazdırıldı diye insanları o metafizik otoriteye dayanarak manipüle ederler. Biz bunu çok
Hocam ama burada konu sadece dinle ilgili değil. Bu benzeri biyolojide de var.
Hocam var.
Burada değişimin yerine metafiziksel karakterde, universal olacak karakterde evrim var diye saptayıp bunu da tüm dünyaya dayatmak ve bu normu şüpheyle karşıladığınızda, tartışmaya açtığınızda da bu böyledir, sen bunu niye reddediyorsun diye ısrar etmek ve böyle bir dünya kurmak.
Gösterecek şekilde öyle